Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. 5 Kasım'da oluşacak yeni ayı yorumlamak üzere bu videomu çekiyorum. Hemen sizlerle harita paylaşmak istiyorum. Yani ben şuradan, evet. Şunu da şu tarafa alırsak tamamdır. Arkadaşlar 5 Kasım'da gördüğünüz üzere 12 derecede Akrep Burcu'nda bir yeni ayımız oluşacak. Bu yeni ay Akrep Burcu'nda oluşacak ve Uranüs'ten karşıt açıda olacak. Jüpiter ve Satürn'den de kare açıda olacaklar. Zaten meşhur Uranüs-Satürn karemizi biliyorsunuz. Bu da devam etmekte. Şimdi arkadaşlar Akrep Burcu'nda yeni ay demek, bu yeni ayda Akrep Burcu'nun temaları ön planda olacak demektir. Yani burada yeni ayın enerjisi ilk 15 gün güçlü hissedilir. Değişimler, tazelenmeler, yeni tohumlar, yani ortalama her yeni ay 28 günde bir gerçekleşiyor biliyorsunuz. Ve yeni ay veyahut da dolunayın bulunduğu burçların temalarını bilmek önemli. Çünkü o burcun temaları hayatımızda söz konusu olacaktır. Yani mesela bu yeni ay Akrep Burcu'nda oluşuyor. Akrep Burcu bizim hangi ev alanımızda, kaçıncı evimizde hani akrep gibi davranma, etrafımızdaki insanların Akrep Burcu gibi davranmaları söz konusu olabilir. Akrep Burcu denilince akla ölüm, doğum, değişim, dönüşüm, psikoloji, terapi, güç savaşları, gizlilik konuları, keskin zeka, değişim, dönüşüm, krizlerle değişim, dönüşüm, bunlar gelir aklımıza. Dediğim gibi yeni ayda tohumlar ekeriz. Dolunayda hani sonuç vermek üzere. Şimdi bu Akrep Burcu enerjisi burada şüpheci, kuşkucu, kontrolcü, güçlü, cesur ve kıskanç bir enerji çalıştıracaktır. Özellikle sert açılarda akrep hani yıkıcı enerjiler barındırır. Ondan sonra kin, nefret, intikam duygusu çalışır. Akrebin karanlık taraflarıdır bunlar. Akrebin aydınlık taraflarından biri şifacılık özelliğini Şifacılık özelliği taşır. Umarım bizler de bu yeni ayda hem kendimizi hem etrafımızdakileri akrebin aydınlık tarafıyla şifalandırırız, şifalandırırız, şifalanırız diye düşünüyorum, niyet ediyorum. Burada bazılarımızın süzgüsü, sezgileri çok böyle güçlü olabilir. Ondan sonra mesajlar, böyle mesajcı rüyalar görülebilir bu süreçte. Akrep'te oluşacak bu 5 Kasım'daki yeni ayla beraber. Ondan sonra burada gördüğünüz üzere açılardan bahsettim. Uranüs karşıt açı yapıyor tam dereceyle. Bu da ani öngörülemeyen olayları anlatıyor bizlere. 8. ev biliyorsunuz, Akrep Burcu 8. ev biliyorsunuz. Değişim dönüşümü anlatıyor. 8. ev krizler evidir aynı zamanda. Kazalara, taciz gibi durumlara, bunlara çok dikkat etmemiz gereken bir dönem. Riskli yatırımlardan çok böyle uzak durmalıyız. Düşünerek mantıklı hareketlerde bulunmalıyız. Burada korkusuzca böyle kapalı, üstü örtülü şeylerin üstüne gitme cesaretinde bulunabiliriz. Çocukluklardan kalan, çocukluğumuzdan kalan korkularımızla, bilinçaltı sorunlarıyla yüzleşebiliriz. Bunu da anlatıyor bize bu yeni ay. İlişkilerden yana sınanabiliriz bu yeni ayda. Ama burada bizi değişim dönüşüme zorlayacaktır diye düşünüyorum. Hani burada mesela çalışan bir bireyseniz iş, kariyer anlamında, evliyseniz ilişkiler, eşiniz, partneriniz, ortaklı alanlarınızla alakalı durumlar. Böyle sabırlı olmamız gereken bir süreç, işle alakalı böyle bir rekabet çok gündemde olabilir. Burada sabırlı olmak, azimle mücadele etmemiz gereken bir dönem. Şimdi dünya astrolojisinde ekonomik kriz, ülkenin dış borçları, bunlarla alakalı mali konular, işte doğal afetler gibi durumlar söz konusu olabilir. Askeri operasyonlar, ondan sonra kaçakçılık, çeteler, mafya ile ilgili, suç örgütleriyle ilgili durumlar söz konusu olabilir.
Sağlık konuları akrep denilince akla üreme organları, fıtık, safra kesesi, idrar yolları, bunlarla alakalı sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bir süreç. Ayrıca Akrep Burcu bize doktorlar ve cerrahları da anlatıyor. Bu süreçte tabii haritanız bir bütündür. Haritanızda aldığınız açılara göre burada bir operasyon, bir ameliyat gibi durumları da anlatabilir. Bu yeni ayda, Akrep yeni ayında özellikle sabit burçlar, kare açı attığı için Aslan, Kova ve Boğa ve Akrep burçları. Bu dört sabit burç dediğimiz burçlar çok daha fazla etkilenebilirler. Özellikle haritanızda 12 derece ve yakınlarında bu burçlarda özellikle Akrep, Aslan, Boğa, Kova burçlarında buna yakın bir gezegenimiz var ise burada biraz daha kadersel etkiler almanız söz konusu olabilir diyorum. Kısa kısa yükselen burçlarınıza göre değinmek istiyorum. Şöyle bir bakalım. Yükselen koçlar, burada 8. evden alıyor olacaksınız siz bu etkiyi. Burada yeni ay 8. evinizde gerçekleşecek. Krizler, değişim, dönüşüm, kazalar ile alakalı bir alan, başkalarının parası, eşiniz, ortağınızla yaptığınız, birlikte yaptığınız işlerden gelen kazançlar, kredi, miras, nafaka gibi bu konularla alakalı gelişmeler söz konusu. Ve dediğim gibi gizli saklı olan bir takım olayların üstüne gidebilirsiniz. Ve burada gün yüzüne çıkabilir bu sorunlar. Bunlarla mücadele etmeniz gerekebilir. Ve biraz daha sabırlı ve dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle başkalarının parasını kullanmakla alakalı, kazançlarınızla alakalı bu kazançlara ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Gerek partneriniz, gerek ortaklı alanlarınızla alakalı oluşacak bir takım krizler, değişim, dönüşümler, belki bir ortağınızla bir işinizi bitireceksiniz, belki onunla alakalı ani bir kriz, belki işinizle alakalı bir sorun gün yüzüne çıkacaktır, daha belirgin hale gelecektir. Krizleri yönetirken biraz daha dikkat etmeniz gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum. Yükselen boğa burçları sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. İkili ilişkiler, eşiniz, partneriniz, ortaklı alanlarınızı anlatır bu ev. Belki bugüne kadar sabit fikirle yürüdüğünüz bir takım olaylar, ondan sonra Değişik bir bakış açısı oluşturabilirsiniz. Özellikle evliyseniz dediğim gibi eşinizle alakalı olabilir bu durum. Ortaklığı alanınıza da çok vurgu yapıyor. Yalnız şunu söylemeliyim ki bu sorunların, bir takım sorunların sizden kaynaklanıyor da olabilir. Bunlara çok dikkat edip değişim dönüşüme hayır dememeniz lazım. Yani sabit tutumunuzu biraz kendiniz değiştirip biraz bulunduğunuz kalıpları kırmanız gerekiyor. Bunun size iyi geleceğini düşünüyorum açıkçası. Yükselen ikizler burçları, sevgili yükselen ikizler, sizin 6. evinizde gerçekleşiyor bu yeni ay. Dolayısıyla çalışma hayatınızla ilgili iş, çalışma hayatınız, gündelik işleriniz, sağlık konularınız, evcil hayvanlarınızla alakalı olacak bu yeni ay. Uranüs de 12. evinizden sizin yeni ayınıza sert etkiler veriyor. İş hayatınızı değiştirebilirsiniz. Sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Bakın şunu da unutmayın ki Uranüs evet yıkıcıdır, anidir. Ne yapacağı kestirilemez önceden, birden yıkar, bir şeyleri değiştirir, dönüştürür. Fakat sonra da inşa eder. Yani belki yıkılan bir şey sizin için, aa ben sabitim, bunu değiştiremem, ben rutin bir işte çalışıyorum, bunu asla değiştiremem dediğiniz şey daha önce denenmemiş, sıra dışı bir durum. Örneğin bir iş yeri açacaksınız, örneğin bulunduğunuz iş yerinden ayrılıp başka bir işe geçmek istiyorsunuz fakat buna bir türlü cesaretiniz yoktur. Örneğin ortaklı bir iş yapıyorsunuz, hayır ben tek başıma iş yapmak istiyorum gibi gibi. Daha önce düşünmüş olduğunuz şeyler fakat bir türlü cesaret edemediğiniz. Bu yeni ayla birlikte bununla alakalı gündemleriniz olur. Evet, sert açılar almanıza rağmen ama size kötü geleceğini yine düşünmüyorum sevgili yükselen ikizler. Yalnız burada özellikle hani sağlık konularına çok dikkat edin. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Bunun dışında gündelik işlerle alakalı biraz düşünerek, hani düşünmeden risk almamanızı tavsiye ediyorum ben sizlere. Yükselen yengeçlere geldiğimiz zaman sevgili yükselen yengeçler, sizler çok güzel bir yerden alıyorsunuz etkiyi. 5. ev biliyorsunuz, aşk, çocuklar evi, eğlence alanınız. Burada çocuklarla alakalı çocuğunuz varsa çok güzel gelişmeler olabilir sizin için. Ondan sonra burada yeni bir takım riskler almak isteyebilirsiniz.
Burada aşk hayatınız, örneğin hayatınızda kimse yoksa yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Hayatınızda kimse varsa bunu bir tık yukarıya ciddiyetle taşıyabilirsiniz gibi gibi durumlar. Ama çok şanslı bir yeni ay sizler için, bunu değerlendirin derim sevgili yükselen yengeçler. Yükselen aslanlara geldiğimiz zaman sizler bu etkiyi 4. evinizden alıyor olacaksınız. Aileniz, yuvanız, kökleriniz, gayrimenkuller bunları anlatır. Krizlerle dönüşüm kapıda olabilir. Biraz kriz yaşatabilir size bu yeni ay. Zaten Uranüs de sizin 10. evinizde, kariyer alanınızda, tepe noktanızdan sizlerin yeni ay 4. evinize karşı açı yapıyor olacak. Evle alakalı böyle hem evle alakalı bir taraftan da 8. evden Neptün sizin yükseleninize güzel güzel açılar, 120'lik açılar yapıyor olacak. Hani buradan bir taraftan kriz yaşarsanız Neptün'den aldığınız o 120'lik açı da bu krizleri biraz daha stabil tutar, biraz daha iner, biraz yumuşatır. Yani burada değişmekten korkmamalı, cesur olmalısınız. Hani mantıklı riskler almalısınız derim. Özellikle aile bireyleriyle, ailenizdeki büyüklerle tartışmadan, agresyondan biraz uzak durmalısınız. Ayrıca anne baba sağlığınız, anne baba sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir süreç diyebilirim. Sevgili yükselen başaklar, sizler 3. evinizden alıyor olacaksınız bu etkiyi. Burada bu yeni ay iletişim, kardeşler, yakın çevre, kısa seyahatler, anlaşmalar, sözleşmeler, ana temanız bu olacak. Bunlarla alakalı bilgi peşinde olacaksınız. Yani üçüncü ev ticareti de anlatır, bilgi peşindeyseniz eğer uzun bir süre gündelik işlerinizde kullanacağınız bir takım bilgilere erişebilirsiniz. Burada seyahatler söz konusu, birden karar verip kısa kısa seyahatlere gidebilirsiniz. Kardeşler, yakın çevre, komşularınız, yakın arkadaşlarınızdan burada destekler görme olasılığınız var. Size de iyi gelecektir bu yeni ay diye düşünüyorum. Sevgili yükselen teraziler, sevgili yükselen teraziler sizin ikinci evinizde. Biliyorsunuz ikinci ev hem para evimiz hem de kendimize verdiğimiz değer, öz değer evimiz.
Bunlarla alakalı gündemleriniz olacaktır. Finansal konularınız da ön planda olacak. Burada beklemediğiniz bir takım kazançlar elde etme ihtimaliniz var. Sizi destekleyen insanlar olacaktır. Neptün sizin bu durumda ikinci evinizde olacak. İkinci evinize güzel açı yapıyor olacak. Kendi çabanızla, bunun anlamı Neptün hani burada 6. evden ikinci evinize açı yapıyor. Bunun anlamı da siz kendi çabanızla bir yerlere varacağınızın anlamını taşıyor. Yani burada kendi çabanızla kendiniz emek vererek güzel kazançlar elde edeceğinizi düşünüyorum. Geldik sevgili yükselen akreplere. Sevgili yükselen akrepler, zaten bu yeni ay sizin birinci evinizde, yani yükselen burcunuzda oluşuyor. Uranüs zaten 7. evinizde, sizin birinci evinizde, karşıt evinizden, ilişkiler evinizden karşıtlık yapıyor. Burada yine eş, partner alanında, ortaklı alanında size sert açılar, karşıt açı sert açıdır. Yalnız bunun bir de aile köklerinizle alakalı böyle değişmesi, değiştirilmesi gereken bir takım durum, olaylarla yüzleştirir sizi. Bu durum hani üçüncü evden de aslında güzel bir destek alıyorsunuz. Plüto üçüncü evinizde. Yine aynı şekilde kardeş desteği alırsınız. Yakın çevre, kuzen, yakın arkadaşlarınızın desteğini de görürsünüz bu süreçte. Şöyle sert açılar taşıyorsa haritanız eğer, ortağınızla, eşinizle atıyorum bir boşanma, bir ayrılık söz konusu olabilir. Eğer hayatınızda kimse yoksa, yalnız bir bireysiniz, hayatınıza aniden biri girebilir. Bununla alakalı gündemleriniz olabilir. Yalnız burada şüphe, intikam hırsı, işte olmayanı oldurmak gibi, akrebin karanlık yönlerini kullanmayın derim. Böyle dürtüler geldiğinde siz bilinçaltınızı yönetirseniz, akrebin şifacı yönüyle aydınlık tarafını çalıştırırsanız hem kendinize hem ailenize çok çok daha iyi fayda getirecektir size bu yeni ay diye düşünüyorum. Şimdi bakın siz isteseniz ve istemeseniz de yükselen, özellikle yükselen akrep burçları zaten tutulmalar, özellikle şuraya not etmiştim. Ocak ayında düğümler akrep boğa hattına girecek ve zaten bundan sonraki tutulmalar hep akrep Boğa hattında olacağı için sizler büyük dönüşüm ve değişime zaten hayat sizi gerçekten zorlayacak. Hani iyi ya da kötü, iyi ya da sert, sizin haritanızda, sizin hangi evinizde, hangi burçlarda, gezegen yerleşiminize bağlı değişecektir. Hayatınız ona göre yorumlanması gerekiyor. Burada yaptığım yorumlar genel yorumlardır. Burada değişim dönüşüme hayır dememeniz gerekiyor. Bakın önceleri evet değişim dönüşüm sabit burçlara, özellikle sabit burçlardan biri olan akrep, sevgili akrep burçları sizsiniz. Önce değişim dönüşüme hayır dersiniz ama sonrası eğer farkındalıkla buna kendi kendinize mücadele edip bu döngünüzü kırarsanız çok çok daha iyi yerlere geleceğinize ben eminim. Sevgili yükselen yaylar, sizler bu etkiyi, yeni ayın etkisini 12. evden alıyor olacaksınız. 12. ev dediğimiz zaman bilinç altında oluşabilecek durumlar, travmalar, ruhsal hastalıklar, gizli düşmanlıklar, kontrol dışı kayıplar bu evin konusudur. Hani başkalarından saklayıp sizi böyle rahatsız eden gizli saklı bir takım olaylarınız gün yüzüne çıkabilir. Bilinçaltınız bununla alakalı durumlara doğru çekilebilir, tetiklenir. 12. ev gizli alan olduğu için hani önümüzde bu durumun bu tarihlerde 5 Kasım yeni ayından bahsediyorum. Bir fırsat çıksa dahi burada 12. ev gizli alan olduğu için hemen onun farkına varamazsınız. Benim sizlere tavsiyem burada hem psikolojik olarak hem de fiziksel sağlığınız olarak sağlığınıza çok çok dikkat etmeniz gereken bir süreç. Meditasyon, terapi, inandığınız şekilde dualara yönelmek, bunları deneyebilirsiniz. Bunlar size çok iyi gelecektir. 12. ev hastaneleri de anlatır. Hastaneler, kapalı alanlarda işte bu gibi durumlar söz konusu olabilir. Dediğim gibi psikolojik sağlığınıza lütfen çok çok dikkat etmeniz gerekiyor bu süreçte. Sevgili Oğlak burçlarına geldiğim zaman, sevgili Oğlak burçları 11. evden alıyor olacaklar bu etkiyi. Arkadaşlar, büyük şans, hayallerimizi anlatan bir evdir. Burada arkadaşlarla güzel vakitler geçirilebilir, sosyal gruplar gibi faaliyetler olabilir. Burada toplum adına iyi bir şeyler yapmak, bununla alakalı bir teklif almak, derneklerle birlikte kalabalıkta hareket etmek, hayallerinize kavuşabilirsiniz eğer başka bir evden de daha güzel destekli bir açınız da varsa. Burada şanslı bir dönem, hayallerinize ve hedeflerinize odaklanın derim sevgili yükselen Oğlak burçları. Sevgili Kova burçlarına geldiğim zaman, sevgili Kova burçları yeni ayın etkisini 10. evden alıyor olacaklar. Burada 10. ev dediğimiz zaman iş, kariyer, sosyal statümüz, hani bizim hepimizin dışarıya göründüğümüz imajımızdır aslında 10. ev, kariyer, işlerimiz, hedeflerimiz bunları gösterir. Bu alanlarla alakalı ufak tefek krizler yaşamanız mümkün. Biraz daha sabırla yönetmeniz gereken bir süreç. Burada işleriniz yavaşlayabilir, hemen olmayabilir, biraz gecikmeler yaşayabilirsiniz. Bunların farkında olmanız gereken bir durum. Agresyondan uzak durun, abartma enerjisinden uzak durun. Abartmamaya çalışın ve anne sağlığınıza da dikkat edin lütfen. Krizleri fırsata çevirmeye özen gösterin. Bunun farkında olursanız hatalara düşmeyeceğinizi düşünüyorum. Hani yavaş gelen, bir türlü ilerleyemeyen bir takım aksaklıklar olacaktır özellikle iş hayatınızda. Onunla alakalı hani krizleri nasıl fırsata çevirebilirim gibi gibi düşünceler yer alsın aklınızda. Bunları bilerek yürürseniz bundan daha az zararlı çıkacaksınız diye düşünüyorum. Sevgili yükselen balıklara geldiğimiz zaman sevgili yükselen balıklar, sizler 9. evden alıyor olacaksınız etkiyi, inançlarınız, ondan sonra yüksek öğretim, felsefe, astroloji, uzak yolculuklar, davalar, mahkemeler varsa hukuk, yasa davalarınız yine bu evden bakılır. Yabancı dil, uzak akrabalar, yabancı kültürler ile alakalıdır bu ev. Burada yurt dışı ile ilgili iş yapıyorsanız bunlarla alakalı değişim, dönüşüm söz konusu. Bir takım alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gereken bir süreç. Böyle yurt dışında, uzaklarda yaşayan akrabalarınız varsa onlarla alakalı haberler almanız yüksek olasılık. Ondan sonra dediğim gibi bir mahkemeniz varsa onunla alakalı yine bir beklediğiniz haber sonuçlanabilir. Birinci evde Neptününüz olacak zaten bu süreçte. Yani zihninizi serbest bırakın diyor size bu açılar. Zihninizi serbest bırakırsanız gerçekten güzel ve keyifli bir dönem sizi bekliyor diyebilirim.
Umarım hepimizin en yüksek hayrına olur diyorum arkadaşlar. Umarım en güzel şekilde hepimizin bütünün hayrına olsun. Hayvanlara bir kap su vermeyi unutmayın. Onları işte mamadır, yemektir, elinizden geldiğince yardım etmeyi lütfen unutmayın. Bu tür yardımlar, insanlara olan yardımlar bir nebze olsun eğer haritamızda hani bir karmamız varsa bilerek, bilmeyerek, hani hepimiz adına söylüyorum. Bunu bir sert açımız varsa bunu bir tık aşağıya düşürür. İyilik yapmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyelim. Herkesi, ya hepimizi, bütün dünyada yaşayan canlıları eşit bir şekilde sevelim, birbirimizi sevelim. Gerçekten bu dönem hani sadece bu döneme ait değil aslında, her zaman olmamız gereken bir şeylerden bahsediyorum. Ne kadar iyilik yaparsak, ne kadar güzel düşüncelerde evrene pozitif enerji gönderirsek o kadar da bizim hayatımıza kat kat pozitif enerji olarak dönecektir. Bundan emin olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.